Merhabalar. Ee, burası e, bölge trafiğin karşısında Kemalbay Otel'in içinde bulunan e, Senza Garden Holiday Garden Otel'in e, plajı. E, gördüğünüz gibi burada karetta e, kaplumbağamızın e, on iki Haziran'da yaptığı yumurtanın e, korumasını aldık. Otelimiz zaten çevre duyarlılığına karşı e, inanılmaz derecede saygı gösteriyoruz. Onun için e, biz de bunu duyduk. E, Sayın e, Sahil Müdürümüz Soner Bey de veteriner hekim olduğu için bununla ilgili çalışmamızı yaptık. Korumamızı aldık. E, karettalarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Evet, on iki Haziran'da ilk yumurtamızı aldık. Ee, akabinde hemen sabahleyin korumamızı yaptık. Ee, aşağı yukarı iki ay sonra elli beş altmış gün kuluçka süremiz var. Aşağı yukarı Ağustos'un on iki ile on yedi tarihleri arası, e, yavruların çıkmasını bekliyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. E, müşterilerimiz de bu konuda gayet duyarlı, çalışanlarımız da çok iyi duyarlı. E, biz gerekeni yapıyoruz. İnşallah, e, yavrularımızı sağ salim denize göndereceğiz.